Kuşadası Belediye Televizyonu'ndan hepinize merhaba. Ben Gül Koyuncu. Kuşadası ve bölgemizde yaşanan tüm gelişmelerle bayramın ilk gününde bir haber saatinde daha karşınızdayım. Şimdi günün gelişmelerine geçiyorum. Kurban Bayramı bu yıl yüksek enflasyon gölgesinde geçti. Kuşadası'ndaki hayvan pazarında kurbanlıklar elde kaldı. Bayramın birinci gününde de hayvan pazarına beklenen ilgi olmadı. Satıcılar artan yem ve taşıma maliyetlerinden, alıcılar ise yüksek fiyatlardan şikayetçi. Satıcılar bayram sonunda ellerinde kalan kurbanlıkların Et ve Süt Kurumu tarafından satın alınmasını istiyor. Kurbanlık satışlarında yaşanan durgunluk küçük ve büyükbaş hayvan üreticisini de endişelendiriyor.
Öncelikle ne kadar aldığınızı sormak istiyorum.
17,5.
Geçen sene ne kadar almıştınız?
8.
Baktığınızda yaklaşık iki katı bir artış var neredeyse. Neler söyleyeceksiniz?
Söyleyecek laf bulamıyorum. Her şey meydanda. Bir koyun diye. Her şey iki katı, üç katı katlandı da katlandı. Yani diyecek bir şey bulamıyoruz. Biz de zamanı gelince o mühür basaka düşüneceğiz. İyiyi kötüyü.
Vallahi abi satışlar çok kötü. Geçen seneden yani bu sene farkı çok büyük. Geçen sene sürekli gidiyordu. Bu sene hiç gitmiyor.
Kaç kurbanlık hayvanla geldin buraya?
Abi 80 tanesini getirmişim. Bugüne kadar yani bir 10-15 gündür buradayım. 20 tanesini satmışım. Şu an 60 tanesi elimizde kalmış. Yani süt kurumu falan da bizden yani alacağız dediler, almadılar. Ama bakalım ne olacak? Yani bunların sonu ne olacak? Çok perişan olmuşuz buralarda. Bakalım hayırlısını yani.
Peki elinde kalan kurbanlıkları tekrar geri götüreceksin.
Mecbur geri götürüyoruz abi. Çünkü süt kurumu almıyor bizden. Buraya getirmişiz yine aynı maliyeti yani tıra veriyoruz. Buradan yükleyip memlekete götürüyoruz. Yani bunun zahmeti çok yani bu kadar hayvan getirmişiz. Vallahi burada şepirze olmuşuz, perişan olmuşuz. Bugüne kadar böyle devam ettiyse yani bugünden sonra aynı böyle devam eder bence. Yani bu hayvanın elimizde kalır. Mecbur bunları geri götürmemiz gerekiyor.
Kurban satışlarımız şu anda yani istikrarlı değil. 86 kuzuyla geldim. 14 tane satış oldu. Talep yok. 4 gündür buradayız. Toplamda 50 kişi girmedi pazar yerine. Satışlarımız da pek iştah açıcı değil. Fiyatları da bir tık düşürdük. Yani Kuşadası halkını kurbanlık almaya davet ediyoruz.
5 günden beri bir şefte yapmadım. Ama bekliyoruz inşallah bugün veya yarın bir şefte yaparız. Nasip neyse onu alır geçeriz.
Kuşadası'nda açıldığı günden bu yana yoğun ilgi gören Güvercinada'daki Deniz Ticaret Tarihi Müzesi ziyaretçi rekoru kırdı. Kuşadası Belediyesi'nin Müzeler Kenti vizyonu doğrultusunda kente kazandırılan Türkiye'nin ilk Deniz Ticaret Tarihi Müzesi büyük ilgi görmeye devam ediyor. Belediye Başkanı Ömer Günel'in öncülüğünde 2024 yılının son günlerinde Güvercinada Kalesi'nde kapılarını açan müze, sadece 4 ayda 35.760 ziyaretçiyi ağırlayarak rekor kırdı. Müzede deniz ticaretine dair çeşitli objeler, tarihsel süreçlere ait ticari eşyalar, balıkçılık aletleri, sikkeler, mühürler ve ağırlık ölçüleri sergileniyor. Zengin koleksiyonu kadar tarihi Güvercinada Kalesi'nin eşsiz manzarası da ziyaretçilerin ilgisini çekiyor. Yerli ve yabancı turistler hem bilgi dolu bir tarih yolculuğu yapıyor hem de Kuşadası'nın kültürel mirasını keşfetme fırsatı buluyor. Denizcilik tarihine ışık tutan müze, kent turizmine de önemli katkı sağlıyor. Kuşadası Belediyesi yaz aylarında halk sağlığını tehdit eden zararlara karşı mücadelesini sürdürüyor. Son dönemde artış gösteren Asya kaplan sivrisineğine karşı yürütülen çalışmalar kapsamında özellikle mezarlık alanlarında yoğun bir ilaçlama çalışması gerçekleştiriliyor. Kuşadası Belediyesi agresif yapısıyla bilinen ve hem gündüz hem de gece aktif olan Asya kaplan sivrisineğine karşı alarma geçti. Sıcak ve nemli bölgelerde yaygın olarak görülen bu tür siyah beyaz çizgili görünümüyle tanınıyor ve ısırdığı bölgede daha belirgin izler bırakıyor. Belediyeye bağlı Temizlik İşleri Müdürlüğü ekipleri özellikle bu sivrisineğin yoğun şekilde görüldüğü mezarlıklarda detaylı ilaçlama çalışmaları yürütüyor. Kurban Bayramı öncesi yapılan bu titiz temizlik ve ilaçlama faaliyeti hem ziyaretlerin huzurlu bir ortamda gerçekleşmesini sağlıyor hem de halk sağlığını korumayı hedefliyor. Kuşadası Belediyesi tim ekipleri tarafından yürütülen sivrisinek ve diğer haşerelere karşı ilaçlama çalışmalarının kent genelinde aralıksız sürdürüleceği belirtildi. Liselere geçiş sistemi sınavı için geri sayım başladı. Milli Eğitim Bakanlığı LGS'ye girecek öğrenciler için sınav giriş bilgilerini yayımladı. LGS heyecanı başladı. Milli Eğitim Bakanlığı tarafından 15 Haziran Pazar günü yapılacak liselere geçiş sistemi kapsamındaki sınavın giriş bilgileri erişime açıldı. Öğrenciler sınav yerlerini ve salon bilgilerini e-okul.meb.gov.tr internet adresinden öğrenebilecek. Yaklaşık 1 milyon öğrencinin katılması beklenen sınav iki oturum halinde gerçekleşecek. Veliler ve öğrenciler heyecanla büyük günü bekliyor.
Aydın'da kamyonun çarptığı leylek Ekosistemi Koruma ve Doğa Sevenler Derneği tarafından koruma altına alındıktan sonra tedavi edilmesi için Doğa Koruma ve Milli Parklar Aydın Şube Müdürlüğü yetkililerine teslim edildi. Aydın'da kamyonun çarptığı leylek, Ekosistemi Koruma ve Doğa Sevenler Derneği tarafından koruma altına alındıktan sonra tedavi edilmesi için Doğa Koruma ve Milli Parklar Aydın Şube Müdürlüğü yetkililerine teslim edildi. Kisir Mahallesi'nde çiftçilik yapan Süleyman Küçük Ceylan dün tarlasına gittiği sırada yol kenarında kanadı sarkık olan bir leylek olduğunu fark etti. Leyleği dikkatli bir şekilde kendi çiftliğine götüren Küçük Ceylan durumu Ekodost'a bildirdi. Çiftliğe gelen Ekodost Başkanı Bahattin Sürücü yaptığı ilk incelemede leyleğin sağ kanadında yara olduğunu ve bu nedenle uçamadığını tespit etti.
Şimdi Kisir Köyü'nden almış olduğumuz bir ihbarla bir leyleğin yaralandığı haberi geldi. Muhtemelen bir şey tarafından çarpıldı ya da bir yere çarptı. Süleyman amca diyor ki buradan birçok kamyonlar, araçlar geçiyor. Onlardan birisi çarpmış olabilir. Eğer bu iyileşirse iyileştikten sonra tekrar getirip bu Kisir Köyü'nde bırakacağız.
Kuşadası Spor, kentte büyüyen her çocuğun sporla iç içe, sağlıklı ve disiplinli bir hayat kurması için altyapıya büyük önem veriyor. Kuşadası Spor, kentte büyüyen her çocuğun sporla iç içe, sağlıklı ve disiplinli bir hayat kurması için altyapıya büyük önem veriyor. Siyah beyazlı kulüp bu kapsamda Özertürk Stadı'nın hemen yanında bulunan tesislerde hem geleceğin futbol yıldızlarını yetiştiriyor hem de çocukların zamanlarını verimli bir şekilde değerlendirmelerini sağlıyor. Çocuklara genç yaşta spor sevgisi aşılayan Kuşadası Spor'un altyapıya verdiği önem, aynı zamanda kentin yarınlarına yapılan yatırım anlamına da geliyor.
8 yaş grubundan başlıyor. U19 geçen seneden bahsediyorum. Aşağı yukarı 200 toplamda öğrencimiz var. Bunun 110 tanesi spor okuluna ait. Diğeri de yarışmacı gruplar. Yani U16, U17 ve U19 anlamında toplam 200 öğrencimiz var. Okullar kapandıktan sonra da biz çalışmalarımıza hala devam edeceğiz. Öz kaynak düzeninde. Doğru antrenman dirilleri vererek, çocuklarımıza doğru eğitimler vererek buradan Türk futboluna daha üst düzeyde futbolcu yetiştirmek adına elimizden geleni yapıyoruz.
Kuşadası'nda altyapıda oynuyorum. Sağ olsun hocalarla birlikte Kuşadası altyapısında çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Daha çok gelişiyoruz. Sağ olsun belediye başkanımız bize daha çok destek veriyor. Onunla birlikte güç arttırıyoruz.
Kuşadası Belediye Televizyonu'nda bayramın ilk gününde bir haber saatinde daha sizlerle birlikte olduk. Hepinize sevdiklerinizle geçireceğiniz mutlu bir bayram diliyoruz. Bizleri sosyal medya hesaplarımızdan takip edebilirsiniz. Bayram sonrasında görüşmek üzere. Hoşça kalın.